Yeni ay gününden herkese merhaba. Evet, yeni ay diyorum, yeni ay kartı çekiyorum ve neyi bırakman gerekiyor? Bir şey bitmiş, bitmeye yakın. Sen burada ısrar etme sakın. Bir hüzün, bir ayrılık, bir bitiş yaşadığın aşikar. Hiçbir şey yoluna girmeyecek gibi düşünüyor olabilirsin ama bak, yepyeni bir başlangıç görünüyor burada. Aldım, kabul ettim ve sana diyor ki mutluluğu seç hemen ve şimdi. Direnç arzularının gerçekleşmesini engeller. Bu direnç genellikle senin içinden kaynaklanır. Özellikle de arzu ettiğin hedeflere ulaşma konusunda kaygı ve endişe duyduğunda. Oysa şimdi mutlu hissetmenin bir yolunu bulursan, arzu ettiğin şeyi elde etmeden önce dirence neden olan ve dileğinin gerçekleşmesini engelleyen tüm olumsuz duyguları ortadan kaldırabilirsin. Neyi bırakman gerekiyorsa çabuk bırak çünkü sana yepyeni bir başlangıç var. Aldım, kabul.